Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Bayağıdır video atamıyordum, kaç haftadır. Artık bir video atayım dedim. Aslında videolar çekiyorum ama bayağı biriktiği için artık editleme üşendiğimden dolayı böyle devamında da getiremedim. Ben de bir video çekeyim, hani hemen kolay çekilmesi kolay olsun, hemen yayınlayayım dedim. Bugün ilk defa tek başıma arabayı bir yere götüreceğim. Arabanın bir arızası var. Babamın yanına götüreceğim. Bakalım, şu an tek başımayım. İnşallah yola çıkacağız. O sırada sohbet muhabbet ederiz. Hadi o zaman ben yola çıkayım. Allah. Dualarımızı okuyup çıkıyoruz tabii. Bismillah. Evet. Şu an yani ehliyetimi aldığımdan beri ilk defa tek başıma sürüyorum. Hani yalnız başıma. Daha evvel bir piknik vardı. O zaman babamın başka arabada gitmesi gerekiyordu. O yüzden bir arkadaşımla birlikte gitmiştik. Ama şu an ilk defa tek başımayım. Kimse yok yani yanımda. Yolu da göstermek istiyordum ama yani böyle kamerayı farklı yere bağlayacak ekipmanım olmadığı için bu açıdan gösterebiliyorum. Yani böyle de garip oluyormuş ya. Yani tek başına arabada konuşuyorum ben. <clears throat> Garip geliyor bana da, alışık değilim sonuçta. Yani yanında biri olmuyor. Sonuçta kameraya konuşuyorsun. Bak, sıkıştırıyor adama bak ya. Al geç. Allah'ım ya. Evet, normalde ben başlarda düzenli olarak video atmak istiyordum. Hatta bunu söylemiştim, her hafta video atarım vesaire falan diye. Ama işte hayatta her zaman her şey yolunda gitmiyor. Özellikle üniversite tercih döneminde, üniversite başlama sürecinde olsun, hayatın insanın en zor dönemleri. Sonuçta YKS denen bir şey var.
O yüzden insanın başına belli şeyler gelebiliyor tabii. O yüzden çok da düzene oturtturamadım. Öyle yani, o yüzden. <laughs> O yüzden. Aslında videolar çektim ben. En son hatta şey videosu atmıştım. Eski bir köy evine girmiştik. Bayağı işte eski böyle harabe gibi. Harabe gibi neyse. Ondan sonra yayla videosu vardı aslında. Çambaşı yaylasına gidiyorduk. Ondan sonra bir üşengeçlik oldu. Bir editleyemedim falan. Zaten ondan öncesini de çok geç editledim de. Şu anda yani nereden baksan bir aylık video çıkar yani. Her hafta bir tane atsam 4 tane video konusu çıkar şu anda ama dediğim gibi <laughs> çok da şey edemedim yani. Dur şöyle bakayım. İnşallah bundan sonra bir düzene oturtturup yapmak istiyorum. Hatta şimdiden size onun spoilerını vereyim. Bir tane video çekmeyi planlıyorum. 21 günde hayatımı düzene sokuyorum diye. Disiplinli bir şekilde tekrardan böyle düzenli bir şekilde plan program yaparak 21 günde bu plan programa uyarak böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. 21 sayısında neden 21 dersiniz? Çünkü genelde böyle psikologlar falan bir alışkanlığı edineceğiniz zaman işte 21 gün şeyi koyarsınız, ondan sonra alışırsınız diyorlar hani minimum. O yüzden öyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Onun spoilerını vereyim. O sırada da hani onu çekerken de inşallah diğer videoları da editlemek istiyorum. İnşallah artık bir düzene oturursak çok iyi olacak. Çünkü bayağı dağıldık yani. Hani dur. Bugün de hava yağmurlu, soğuk bir hava var. Buradan döneceğiz sanırım. Aynen. Evet. Bu geliyor mu? Yok. Tamam, buradanmış. Buradan yok. Sanırım buradan. İnşallah. Evet, burası. Bulduk. Aa, kırmızı yandı.
Evet, şimdi park yeri arayacağız. Klasik. İnşallah güzel bir yer vardır ha. De şurası var. Ha, tamam, güzel. Şöyle park ederiz o zaman. Şöyle. Tamam. İnşallah iyidir. Tamam. İyi. Elhamdülillah vardık. Şimdi şu babamı arayayım. Ondan sonra devam ederiz. Evet, işimi hallettim. Şimdi tramvayla Fatih'e geçeceğim. Orada bir abinin yanına uğrayacağım. Bakalım, tramvaya bineceğim şimdi. Sonra devam edelim. Evet, şimdi Fatih'e geldim ben de. Ben Süleymaniye'nin oraya geldim. Burada İbrahim abi de yokmuş. <laughs> Orada müsait de değilmiş. Boşuna mı geldim diyeceğim ama neyse, vardır burada bir hayır. Dolaşalım o zaman, ne yapacağız yani? Bilmiyorum. Aslında biraz acıktım. Yemek yiyeyim diyorum ama nerede yesem acaba? Şurada bir tane zurna dürümcü vardı. Bir bakacağım etrafa. Olmadı oradan yeriz. Bakalım. Evet. Böyle bir yere geldim. Ben burada yemeğimi yiyeceğim. Sonra devam ederiz. Bu arada harbiden lezzetliymiş yani. Yani bu Süleymaniye'ye yakın, hemen Süleymaniye'de zaten yakın diyorum ya. Böyle bir mekan. Ben üst katına çıktım. Üst katında kimse yoktu. Fiyatı da öyle pahalı çok değil yani. Mekanına göre iyi bence. Öyle. Böyle bir yer.
Şöyle bir yerde yedim. Adam öğrencilere indirimi varmış. 140 liraya büyük ayran artı böyle zurna döner. Hem de 70 santim böyle ikiye ayırıyorlar. İki döner yemiş gibi oluyorsun. Bayağı uygun, ben beklemiyordum. Hani <laughs> kampanyayı görmedim. Yedikten sonra fark ettim. Bayağı güzel oldu ya. Öyle. Şimdi nereye gidiyorum bilmiyorum da. Belki Ayasofya Camii'ne giderim. Oradan bir abi var. Belki ona da sorarım. Eğer müsaitse oraya giderim. Olmadı. Artık ne yaparız, döneriz. Yapacak bir şey yoksa. Öyle yapacağız. Bu şekilde yani. O dediğim abi müsaitmiş. Şimdi onun yanına geçeceğim. Ondan sonra artık bakarız. Şimdi onun yanına gideceğim. İyi bari. <laughs> Burada da biraz takıldım. Abi bir tane görev verdi bana. <laughs> Neyse, şimdi birazdan çıkacağım. Öyle günü bitirmiş oluruz. Yavaştan ben de toparlayayım. Yaptım görevimi çünkü. <laughs> Öyle. Evet. Çıktık. Artık eve gidiyoruz. Yapacak bir şey kalmadı. Zaten buluşacak başka kimse olmadığı için artık eve gideceğiz. Yani öyle. Ne yapalım başka? Fatih'te kimse yok ki. Kimle buluşacağız? Olsa bile neyse, boş ver. Bazı insanlar var, yani sizin de vardır ki hayatınızda sadece işi düştüklerinde arayıp sorarlar. İşi düştüklerinde işini yaptırır. Ondan sonra daha da şey yapmaz. Bir dahaki işi olduğunda nasılsın, iyi misin diye başlar. Ondan sonra konuşur. Öyle. Lan tip tip bakıyorlar. <laughs> Videoyu bitirmeden önce de bu videonun arkamda insan var geliyor. Videoyu bitirmeden önce de son olarak şunu söyleyeyim. Bu videonun sözü olsun. Başınıza her türlü ne gelirse gelsin. Siz Yeter ki Allah'a tevekkül edin. Çünkü Allah Ya Vekil ismi şerifiyle kendisine tevekkül edildiğinde kuluna en iyisini verendir. O yüzden başınıza ne gelirse gelsin siz tevekkül edin. O size elbet yeter. O zaman bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Gelecek videolarda görüşmek üzere diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.